Ben Nilgün Bektaş, Türkiye'nin önde gelen e, en önemli kamu bankalarından birinden emekli oldum. Aktif çalışma hayatımın bana kattığı insan ilişkileri, ikna kabiliyeti becerilerimi ve birikimimi neden emlak sektöründe kurumsal bir firma ile devam etmesin düşüncesiyle araştırmaya başladım. Karşıma ilk çıkan e, Remax'ın balon logosu oldu. Remax'ın balon logosu çok ilgimi çekti. Bana çağrıştırdığı özgün olmak ve sahne ışıklarının sürekli üzerinizde olması, e, asla hata yapmamak, güvenilir olmak, hep mükemmel olmak, konuşulan kişi olmak, saygınlık her şey demek. E, REMAX ofisinde kendi işinizi kendiniz kuruyorsunuz. Eğitimlere kurumsal firmanın e, gerekliliği ve titizliği ile önem verilmesi çok önemli. Her an bilgilerin taze tutulması ve REMAX ofislerinde her biriniz iş ortağısınız. Zamanı siz yönetiyorsunuz. Belki hafta sonu tatiliniz yok ama e, hayatı kaçırmıyorsunuz. Zaman sizin kontrolünüzde. Ve aşkla çalışıyorsunuz. Müşterileriniz sizden hayallerinin anahtarını alıyor. Bu da yıllarca onların bir parçası olarak kalmanızı sağlıyor. Mutlu danışman mutlu ofis ile mümkün olur. REMAX Gelişim Ofisi'nin sağladığı huzurlu çalışma ortamı ve insana verdiği değerle buradaki kilit nokta sevgidir. Sevemezseniz hiçbir işte başarılı olamazsınız. Biz bunu ofis olarak başardığımıza inanıyorum.